Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok lezzetli, çok güzel bir tarif olan lazanya tarifi nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Sevdiklerinize, ailenize, eşinize, dostunuza yapabileceğiniz güzel tariflerden bir tanesi. Dilerseniz bolonez sos nasıl yapılır onun tarifine geçelim. Uygun bir tavamızın içerisine bir adet büyük boy doğradığımız kuru soğanımız var. Küp küp ince ince arkadaşlar. Alıyoruz. Aldıktan sonra 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve soğanlarımız pembeleşince ocağın üzerinden alıyoruz ve 800 gram kadar dana kıymamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar arkadaşlar tuzumu ilave ediyorum. Ve ocağın üzerinde kavrulana kadar kıymalarımız kavuruyoruz arkadaşlar. Ve 2 adet önceden rendelediğiniz domateslerinizi veya da önceden yazdan yaptığınız domates sosunuzu kullanabilirsiniz. Yarım şişe kadar ben domates sos kullandım. Bir tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kadar domates salçası koyduktan sonra biraz kavurmaya bıraktım. Kavrulan sosumun üzerine bir diş büyük boy sarımsak rendeliyorum. Rendelikten sonra karıştıralım ve 1 su bardağı kadar suyu koyuyorum. Yarım su bardağı kadar da ocağın üzerinde koyacağım. Bu şekilde kıvam aldıktan sonra sosum hazır. Beşamel sosumuz için arkadaşlar 50-60 gram kadar tereyağı veya margarin, yarım su bardağı kadar un ekleyip kavuruyoruz. Kavrulan unumuzun üzerine arkadaşlar yavaş yavaş 4,5 su bardağı kadar sütümüzü ilave edeceğiz. İlave ederken karıştırarak ilave etmeyi unutmayalım, kesilmesin. Eğer videomu beğendiyseniz sevdiklerinize WhatsApp ve Instagram gibi mecralarınızdan paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Hala abone değilseniz abonelik ekleyip arkadaşlar çanı tıklarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Sütümü ekledim ve ocakta pişirmeye, karıştırarak pişirmeyi unutmuyoruz. Dibine tutmasın. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir çay kaşığı kadar da karabiberimi ekledikten sonra sosumu kenara alıyorum. Ve dikdörtgen borcamımı ortaya alıp arkadaşlar öncelikle bolonez sostan tepsimin altına koyuyorum. Bu arada bolonez sosun içerisine kereviz veya da havuç rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemedim. Beşamel sosumuzdan da gezdiriyoruz arkadaşlar. Ben 20 yaprak kullandım. Borcamımı tamamlasın diye arkadaşlar 4 tane tam, bir tane de yarım yarım olacak şekilde yaprak koydum. Ben katmanını az yaptım. Tepsi dolusu olsun istediğim için. Ama dilerseniz 4 yaprak koyaraktan da kat sayısını yükseltebilirsiniz.
Veya da bu şekilde yaparak kat sayısını düşürebilirsiniz. Sosumuz bitene kadar arkadaşlar sırayla bolonez sos, beşamel sos ve lazanyalarımızı diziyoruz. Kıymalı harcımız arkadaşlar lazanyalarımızın her tarafını kaplamasına özen gösterirsek daha iyi olur. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Herkesin yapmasını istediğim tariflerden bir tanesi. Arasına tekrardan beşamel sosumuzu koyuyoruz. En son üst kısmı arkadaşlar kıymalı harç, beşamel sos ve bir su bardağından biraz fazla kaşar peynirini koyuyoruz arkadaşlar. O şekilde bitirişini yapacağım. Şimdi tekrardan lazanyalarımı diziyorum. 4-5 yaprak diziyorum. Bir tepsinin, dikdörtgen tepsimin tabanı 5 yaprak aldı arkadaşlar. Dediğim gibi 4 yaprak yaparak kat sayısını yükseltebilirsiniz. Fırınımızı önceden 190 dereceye ayarlayalım. Arkadaşlar en üst katmanına kıymalı harç, beşamel sos ve rendelenmiş kaşarımızı koyup fırında 190 dereceden önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika arası pişireceğiz arkadaşlar. Kaşarlarımız üzeri bu şekilde kızardıktan sonra alıp 10 dakika dinlendirdikten sonra kesme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dilimlerini istediğiniz büyüklükte keserek arkadaşlar sevdiklerinize sunum yapabilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olarak, paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.